Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size kendircim çalışması göstereceğim. Çalışmamızın adı Çemberi Hedefe Tutturma Çalışması. Bunun için gerekli malzemelerimi saymak istiyorum. 2 tane peçete rulosuna ihtiyacım var. Kağıt havlu rulosu. Daha sonra karton tabağa ihtiyacım var. Makas, keçeli kalem, boya. Ben pastel boya kullanacağım çocuklar. Siz de farklı boyalar kullanabilirsiniz. Bir de banta ihtiyacım olacak. Öncelikle yapmam gereken ruloların altına tabak yerleştirmem gerekiyor sabit durabilmesi için. Öncelikle onları hazırlamam gerekiyor. Keçeli kalemle çiziyorum. Tabağın tam ortasından. Şimdi öbürünü çiziyorum. Yine tam tabağın ortasından. Evet, çizimim bittikten sonra kesmeye başlayabilirim çocuklar. Bunu keserken annelerinizden, babalarınızdan yardım alabilirsiniz. Biraz çünkü kesmesi zor olabiliyor. Çizgiden kesiyorum çocuklar. Evet. Birinci kesimimi gerçekleştirdim. Şimdi ikincisine geçiyorum. Evet, ikinci kesimi de gerçekleştirdim. Şimdi içine rulolarımı yerleştirebilirim çocuklar. Evet. Birinci rulom geçti. Şimdi ikincisinde.
İkinci rulom da geçti. Çocuklar, ben bunun sağlam olması için bantla yapıştıracağım altını. Şöyle bantımı kesiyorum. İki tane yeterli olacaktır. Bantımı yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra kenara koyabilirim. Şimdi bunu yapıştırıyorum. Daha sağlam durması açısından çocuklar. Evet. Artık bunlar hazır. Şimdi çemberlerimi hazırlama zamanı çocuklar. Çemberlerimi kağıt, karton tabaklardan yapmak istiyorum. Önce tabaklarımızın ortasını kesiyoruz. Çember haline getiriyoruz. Şöyle. Siz bu kesmelerde annelerinizden, babalarınızdan mutlaka yardım alın çocuklar. Çünkü biraz sert olabiliyor karton tabaklar. Evet çocuklar. Birinci çemberim hazır. <laughs> Şimdi ikinci çembere geçiyorum. Evet, ikinci çemberim de hazır çocuklar. Ay, yere düştü. Alalım. Evet, şimdi üçüncü çemberimi hazırlıyorum. Çember sayısını siz kendiniz belirleyebilirsiniz çocuklar.
Evet, üçüncüsü de hazır. Dördüncüsüne geçiyorum. Evet, dördüncüsü de tamam. Şimdi beşincisine geçiyorum. Artık bu son çocuklar. Evet, beşincisi de hazır çocuklar. Evet çocuklar. Şimdi çemberlerimi hazırladıktan sonra boyamaya başlayabilirim. Şimdi ben öncelikle kırmızı renk yapmak istiyorum. Kenarlarını boyuyorum. Siz de istediğiniz renge boyayabilirsiniz çocuklar. Ben birinci çemberimi kırmızı renk yapmak istedim.
Evet, kırmızı çemberim hazır çocuklar. Şimdi turuncu yapmak istiyorum. Siz isterseniz sulu boyayla ya da guaj boyayla boyayabilirsiniz çocuklar. Benim elimde pastel boya olduğu için pastel boyayla boyuyorum. Evet, turuncu halkam da hazır. Şimdi yeşil yapmak istiyorum. Hep yeşildir çemberlerim. Ben çemberi pek çok severim. Hep kırmızı elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Ben kırmızıyı cicim çok sevdiğim için hep kırmızı elbiselerim. Hep turuncu elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Ben turuncuyu cicim çok sevdiğim için hep turuncu elbiselerim. Hep yeşildir elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Ben yeşili cicim çok sevdiğim için hep yeşildir elbiselerim.
Hep mavidir elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Ben maviye cicim çok sevdiğim için hep mavidir elbiselerim. Evet, mavi çemberim de hazırlanıyor çocuklar. Evet, mavi çemberim de hazır çocuklar. Bunu da beyaz bırakmak istiyorum. Çocuklar, bunları da istediğiniz deseni yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle renkli renkli çizgiler yapmak istiyorum. Şimdi de yeşili kullanmak istiyorum. Sonra maviyi. Siz de istediğiniz deseni yapabilirsiniz çocuklar. Evet, şimdi diğerine geçiyorum. Sarı yapmak istiyorum. Turuncu yapmak istiyorum. Evet çocuklar. Artık çemberlerim ve rulolarım hazır. Şimdi bu oyun için kendime bir tane yer belirlemem gerekiyor. Yerimizi seçelim o zaman. Evet çocuklar, benim alanım burası. Hedeflerim de hazır. Hedefleri yere koyuyorum. Ve hazırlamış olduğum çemberleri hedefime tutturmaya çalışıyorum. Öncelikle maviden başlamak istiyorum. Olmadı. Olmadı. Turuncu geçti.
Kırmızı da geçti. Beyaz da geçti. Çocuklar olsun. Bazen tutturabiliriz, bazen de dışarıya çıkabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan oyunda eğlenmektir. Bu şekilde oyununuza devam edebilirsiniz. İsterseniz tek başınıza oynayabilir, isterseniz kardeşlerinizle, annenizle, babanızla oynayabilirsiniz. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.